Geçenlerde işte bir yerde çarşafı şerifle ilgili bir hakaret yapıldı. Niye bu çarşaf üzerinden oynanıyor? Daracık elbiseler, boyunlar açık. Bu özendiriliyor Avrupalı tarafından. Moda adı altında bu toplumu getirdiği nokta bu. Bütün erkekler bana baksın duygusu oluşuyor. Cennetin kokusunu bile alamazlar diyor. Bunlar cehennem ehlidir diyor.
Hocam, İslam'daki tesettürün ölçüsü nedir? Tesettür nasıl olmalıdır?
Allah razı olsun sorundan dolayı. Bir kere tesettür Allah'ın emridir. Bunu bileceğiz yani. Kadınımız erkeğimiz bunu bilecek. Allah'ın emridir. Namaz gibi, oruç gibi, hac gibi bir Allah'ın farzıdır. Bunu bir kere hiç kimse inkar etmeyecek, etmememiz lazım. Ben kabul etmiyorum bir mümin derse dinden çıkar. İslam'daki ölçü nedir dersen, İslam'daki ölçü kadının kadınsı özelliğini erkeklere göstermemesidir. Yani bu yöresel olarak değişir. Ölçü şudur: el yüz fitne olmayacaksa, el yüz hariç kadının bütün bedenini örtmesidir, kapatmasıdır. Vücut hatlarını belli etmeyecek bollukta olmalıdır. Karşı cinsi dikkatini çekmeyecek, hani bana bakın dercesine bir giysi giymeyecek. Sade, hani normal toplumun takındığı, toplumda kabul gören bir renkte, bol, şeffaf olmayacak, ince olmayacak, rüzgar olduğunda vücuduna yapışıp vücut hatları belli olmayacak şekilde ki giysi İslam'ın öngördüğü giysidir. Allah'ımızın emrettiği giysi budur. Şimdi biz Osmanlı'dan günümüze gelene kadar bu topraklarda, bu toplumda kabul görmüş bir giysi var. Bu ölçülere uyan. Nedir? Çarşafı şeriftir. Bu İslami bir örtüdür. Ama yöresel olarak bazı örtüler vardır. Mesela işte Erzurum, Bayburt, o bölgelerde biz Bayburtluyuz mesela. Erzincan, ihram denen bir giysi. Ta o zaman da her tarafını kadının kapatıyor. Şimdi orada farklı bir giysi giydiğin zaman o dikkat çekiyor mesela. Orada o tarz. Ne bileyim Karadeniz bölgesinde şallar var. Bellerine bağladıkları, üzerlerine attıkları, eskiden söylüyorum. Yani işte bu yöresel de bir değişiklik arz ediyor. Ama genel olarak gerek İstanbul'da gerek Türkiye'de bu topraklarda öteden beri gelen, kabul gören bir örtü var dersek ne deriz buna? Çarşafı şeriftir. Yani çarşafı şerif çok cephe alınmış bir örtüdür. Yani hem iç düşmanların hem dış düşmanların hedef tahtasına koyduğu bir örtüdür. Niye? Kadını çünkü en güzel o örtüyor. O örtünün içerisinde genç bir kız mı var, yaşlı mı var, efendim güzel mi var, çirkin mi var belli olmuyor. Tabii usulüne uygun örtülürse.
Geçenlerde işte bir yerde çarşafı şerifle ilgili bir hakaret yapıldı. Niye bu çarşaf üzerinden oynanıyor? Çünkü bu toplum özbenliğine dönerse, kadınlar bu tesettüre girerse Allah'ın izniyle bu ülkenin, bu toplumun önünde hiçbir gücün duramayacağını onlar da biliyorlar. Onun için saldırı hep bu örtü üzerinde. Hatta daha farklı örtüler tesettür adı altında özendiriliyor. Yani podyumlarda tesettür defilesi yapılıyor. Tesettürün defilesi mi olur? Saçını kapatmış kafasını, efendim daracık elbiseler, boyunlar açık. Bu özendiriliyor Avrupalı tarafından. Niye? Bakın bu da tesettür deniliyor. Bu da tesettür. Bırakın bu çarşafı ya da böyle çok bol kapalı giyinmeyi. Bakın böyle kafanızı kapatın. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kasiyatun ariyat buyurdu bir hadis-i şerif var. 1400 sene önce Resulullah'ın bir mucizesi var biliyor musunuz? İki zümre gelecek ama ben onları görmedim diyor. Benden sonra gelecek diyor. Ama onlar cennetin kokusunu bile alamayacak diyor. Cehennem ehlidir onlar diyor. İki zümre. Birisi diyor işte sığırın kuyruğu gibi elinde kırbaç olup insanlara zulmeden kişiler gelecek. Ben onları tanımıyorum diyor. Benden sonra gelecek. Bir de kasiyatun ariyat. Giyili ama çıplak kadınlar gelecek diyor. Allah Allah. 1400 sene önceki cümleye bakıyor musunuz? Giyinmiş, kasiyat giyinmiş ama ariyat, çıplak. İşte şu anki yapılan Avrupa'nın empoze ettiği moda adı altında bu toplumu getirdiği nokta bu. Sadece tesettür dendi mi kafanı kapattın, geri taraf önemli değil algısı oluşturuldu. Halbuki Resulullah'ın anlatımıyla vücut hatların belli oluyorsa sadece başını örtmekle kasiyatun ariyat oluyorsun, giyinmiş çıplaklar oluyor. Cennetin kokusunu bile alamazlar diyor. Bunlar cehennem ehlidir diyor. Rabbim böyle olmaktan muhafaza eylesin kıymetli kardeşlerim. İşte burada ölçüyü söyledim. Bol olacak. Efendim vücut hatları belli olmayacak. Eğer fitne varsa yüz bile açılmayacak. Onu da söyleyeyim. Hani yüz el müstesna dedik ama şimdi şu an toplumda fitne var mı? Çok. Evlenemeyen insanlar çok. Yani kadının güzel, Allahu Teala güzelliğini yüzüne vermiştir. Hani cazibeli olsun diye. Şimdi sen süslendin, dışarı çıktın. Efendim evlenemeyen insanlar, erkekler vesaire ne yapar? Ya ne güzel hanım ya. Keşke benim de böyle eşim olsa. Ne güzel hanımmış falan. İşte yani fitne varsa dediğim bu duygu toplumda oluşuyorsa senin yüzün de o zaman kapanması lazım. Onu demek istiyorum yani. Senin yüzün de o zaman kapanması. Ve şu an öyle bir sıkıntılı bir dönemdeyiz yani.
Rabbim en güzel şekilde bu emri ilahi yerine getirmeyi nasip ve müyesser eylesin inşallah. Bir de hani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ya hadis-i şerifte, örtülü ama çıplak. Bunlar dışarı çıktığında insan erkekleri etkiliyor. Yani nasıl bir tesettür ki bu örtülüsün, etkileniyor. İşte şu an bunu görüyoruz. 1400 sene önce Resulullah bugünü gösterdi, bize söyledi. İşte bu da Resulullah'ın bir mucizesidir. Bakıyoruz, ben tesettürlüyüm diye başı sıkma baş, efendim vücut hatları tamamen ortada, hatta altında kot pantol olan tesettürlü bayanları görüyoruz. Ne bileyim çok dar giyinen bayanları görüyoruz. Hadis-i şerifin devamında onlar başlarını da diyor deve hörgücü gibi yapacaklar diyor. Bunlar diyor bu şekilde olanlar cennetin kokusunu bile alamayacak, cehenneme gidecek diyor. Neden biliyor musunuz bu tehdit yani? Çünkü toplum bununla ifsat oluyor, bununla bozuluyor. Biz şu an 21. yüzyılda bunu görüyoruz yani. Toplumun perişan olmasındaki şeye baktığımız zaman hep bu açıklık, seçiklik, işte erkeklerin şehevi duyguları, bunların önündeki o tesettüre riayet edilmemesi, mahrem namahreme dikkat edilmesi, bakmalar, konuşmalar, çıplaklık toplumu ifsad ediyor, bu noktaya getiriyor. Şimdi öyle şimdi yine tesettürler var ki bir kere tesettür definesi ne demek yani? Bu da Avrupa'nın bir oyunudur yani. O tesettür moda evleri falan. Tesettürdeki asıl gaye erkeklerin dikkatini çekmeyecek. Kadınsı özellikler ortaya çıkmayacak, budur. Sen tesettür moda evi diyorsun. Öyle bir tesettür yapıyorsun ki yani bütün erkekler bana baksın duygusu oluşuyor. Yani ne güzel hanımmış, ne güzel yakışmış, efendim parlak elbiseler, rengarenk elbiseler. Bu değil ki. Allah'ın emrettiği tesettür şekli bu değil. Bir de yeni gelinlikler çıktı. Yine tesettür gelinlikler, boyun açık. Bu haramdır, bu günahtır. Açık söylüyorum yani. Tesettür ayeti inmeden önce bakın nuzul sebebine tesettür ayetinin. O zaman da bayanlar saçlarını bağlıyorlarmış ama boyunları açıkmış zaten. Tesettür ayeti indikten sonra boyunlar kapatıldı. Sen gelinlik başını sıkıyorsun, şuralar açık, boyun açık, göğüs açık ve ben tesettürlü bir bayanım diyorsun. İşte Resulullah'ın buyurduğu kasiyatün ariyatün, 1400 sene önce buyurduğu hale geldik. Kasiyatün örtülü bayan demek ama ariyatün çıplak. Örtülmüş ama yani o örtüyle ifsat ediyor toplumu, erkekleri ifsat ediyor. Rabbim bizleri muhafaza eylesin. O imanı, o şuuru cümlemize nasip eylesin.
الله صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.